Günde kaç araç yıkıyorsunuz?
Ortalama seksen yüz araç arası.
Binek araçlar için iki yüz elli.
üç yüz.
dört yüz beş yüz arası değişiyor.
Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere oto yıkama ücretleri neredeyse üç katına çıktı.
bin lira alan yer niye alıyor?
V I P yıkama denilen bir olay var abi.
Ne demek bu?
Bu cilalı yıkama, detaylı yıkama.
beş yüz, altı yüz, yedi yüz olan yerler de var. Bu fark neden kaynaklanıyor?
Bu fark neden kaynaklanıyor? Serbest piyasa döndü.
Hı.
Düzenli bir şekilde denetlenmiyor.
Geçen ay ortalama iki yüz iki yüz elli lira olan yıkama ücretleri bir ay içinde yedi yüz elli liraya kadar çıktı. Hatta bu rakamın üstünde ücret talep edenler de var.
Şimdi oto yıkamada neler kullanılıyor? Su, köpük, elektrik, köpük var. Bir yandan işçilik var. Diğer yandan maliyetler var. Fiyatlar o kadar değişiyor ki akıl mantık almıyor. Bütün bunlar fiyatları ne kadar etkileyebilir? Kalite farkı mı yoksa kötü niyet mi?
Tabii uçuk farklar üç yüz nerede, bin nerede?
dört yüz normal bence şu anda ama her yerde böyle değil. Bazı yerlerde bin liraya yıkatan duydum.
altı yüze yedi yüze yıkanan yerler varmış.
Buralarda da verilen hizmetin kalitesi ve dükkan kiraları gerekçe gösteriliyor.
Personel giderleri, Onun haricinde elektrik gideri.
hı hı.
Kira farkı vardır ama beş yüz lira o kadar da oynamaz yani.
Oto yıkama ücretleri iyice uçunca vatandaşlar da artık kendi araçlarını kendi yıkamaya başladı. İşte beyefendi motorunu şu anda köpüklüyor ve birazdan da suyuyla tertemiz yapacak. Peki neden böyle yapıyor? Kendisine soralım. Kolay gelsin. Niye kendiniz yıkıyorsunuz?
Yani abi biraz fiyatlar yüksek oldukları için.
Ne kadar şu anda ortalama?
Yani şu an iki yüz lira falan mı?
En az.
Ama ben böyle yıkadığım zaman hani bir şeyler atmış oluyorum, istifta atmış gibi oluyorum.